İstediği ölçülerde her şeyi güzel yaparak sizi istediği gibi kader planında yazar bozar tahtası içerisinde bu dünyada kıymet vererek, kainatı ayaklarınızın altına sürerek, ücretinizi dahi size peşin vererek, hiçbir şey istemeyecek durumda sizi ücretlendirmiş vaziyette huzuruna almış, kabul etmiş, yokluk aleminden varlık alemine getirmiş, sizi insanlık, halife-i zemin rütbeleriyle kulluk makamının rütbelerine eriştirmiş. Bu saatten sonra siz abd olmayacak mısınız? Yani Cenab-ı Hakk'ın huzurunda Allah'ın istediği ölçülere uygun durmayacak mısınız? Peki nasıl ona uygun dururuz diyecekseniz ibadetle duracaksınız. İbadet ise kişinin bütün acziyetini ve farkını anladıktan sonra bütün hacatını karşılayacak, ihtiyacatını karşılayacak Allah'ın izzeti dergahına iltica ettiği yerdir. Yani Cenab-ı Hakk'ın sizi huzuruna kabul ettiği, her an onu hatırladığınız yerdir. Yani beş vakit Cenab-ı Hak sizi ibadetlerin en şumullusu olan namaz gibi, yani insanın kurtuluşuna vesile olan öteki alemlerden insana bir hediye olarak gönderilmiş. O gönderilen hediyeyi getiren kişi kainatın en büyük, en mümtaz şahsiyeti. O zaman klasik bir soru ortaya çıkacak. Acaba daveti mi beğenmiyorsunuz, davetçiyi mi beğenmiyorsunuz derler, değil mi? Yani kainatın sizi beş vakit sahibi huzuruna çağıracak. Siz gelmiyorum diyeceksiniz.